275 nolu. Seyitlerdeyiz.
175 nolu mak abi. Yok ya.
Şimdi bu arıyı nasıl durduracağım mübarek ha?
Maşallah ama balı da güzel bak.
Yok.
Emiyor abi.
Bunun 3 tane yumurtası var bak şurada daha.
Çek onu, diğerini de çek abi. Polen de geliyor.
Yumurtayı çok açmış. Bak şimdi görüyor musun şu görüntüyü? Bak getirmiş. Görüyor musun?
Getirmiş ama yerse de çok iyi iş yapar.
Tabii. Bu polen ha şimdi
Biraz gelmiş.
Gelmiş tabii.
2-3 günü böyle hava gitsin. Bu polen daha da artacak şimdi. Yer çiçekleri ne güzel açmış biliyor musun yerde? Bu da 10-15 gün sonra bal da gelir abi.
Ha bu iyi bir arı ama. Bu getirir. Bundan zaten şüphemiz yok. Önemli olan bizim ikiye birlerimiz bence şu anda burada. Onlara zaten erkek bir arı canım bu. Yok.
Şimdi bunlardan şeyi şurup verileceklerden taşı sökseniz düşürür mü kapağını? Bu kapak açılmaz ya.
Ha 761. Bir de 761'e bakacağım.
Apo şuraya biraz duman verir mi?
Tamam. Bir dakika geliyor abi. Tamamdır. Doruk nasıl yakalıyor? Dumanı bir çek.
Ezberi açtın işte.
Legios Kalao.
Aha sana dördüncü çerçevesi.
Maşallah tebarek. Tebrik ediyorum bu araya.
Bak full açmış yumurtayı. Gel gelelim üçüncü çerçevesini. Al sana üçüncü çerçevesi.
Maşallah barikallah. Geri de aynı abi.
Doğurmuş. Doğduğu bölgeyi de tekrar neredeyse kapatmış.
Geriden aynı. Burası kışlama için güzel abi.
Bayağı açılmış. Şuraya kadar gelmiş.
Hiç rutubet yok, bir şey yok. Görüyor musun? Sıfır rutubet.
Gel gelelim ikinci çerçevesini.
Burası Şubat'ta eğer havayı giderse polen gelmez ama Mart'ta 10 numara abi.
Al sana.
Belki de onda bile biraz yumurta var.
Var var.
Siz bakarken bu kadar yumurtası var mıydı arının?
Yok canım, olsaydı yazardık da orada.
Yoktu değil mi? Tamam.
Kaç gün bakalı kaç gün geçti?
Buraya baktık 15 şey.
2 hafta oldu ya.
15 gün falan oldu.
Ama oralarda çok iyi geçmiyor.
Şu Selim Bey'in çerçevesi kadar vardı. Verdiği çerçevedeki miktar kadar vardı.
Şimdi sana böyle 30 tane arı bırakacağız ha.
Öyle de.
Heh.
Abdullah'la bu sene bir kestane balı sağalım ya.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Oh ne sezon diyor hatırlıyor musun?
Aynen öyle yapacağız. Gene karakovan koyacağız.
İnşallah.
En az 20-30 tane ki.
Makine veririm size.
<laughs> Makine yediye bakma.
Makinayı getireceksin tabii. Bir zahmet.
<laughs>
Şurada bir 3'e şey var da ona bakmak istiyorum.
Size bedava makine veririm.
761. Şurada 3'e 1 yazmışız da. 3'lere de bakalım ne yapmışlar. Madem bu kadar yumurta yoktu diyorsunuz.
Tabii canım, her kondisyondaki arıya bakalım da.
He. Ha
Sonra da 1'e 0,5'lere bakalım ne yaparız onlara.
bu araya 3'e 1 yazmışsınız. Şimdi ne olmuş mesela 15 gün sonra arı? Şartlar iyi giderse bir 15 gün sonra ne olur?
Kek hemen hemen yemiş ama hepsi.
Aşağıki sağ önemli aslında. Biraz orası.
Evet arkadaşlar 3'e 1 yazmışsınız. Aha size 3'e 1'lik bir araya.
Diğerini de çek yumurtayı Muhammed.
Tamam.
Bu da var ya, lastiğe yumurta.
Güneş.
Şimdi bizim 2'ye 1'lerimiz var ya. 2'ye 1'lerin en az yarısı işte böyle 3'e 1 kondisyonuna yetişip kendiliğinden arı olacak arıdır yani.
Tabii canım.
He he.
Öyleleri çok var ama yaram.
Öyle çoktur canım. Sıkıştırdık zaten. Onlarda yumurta daha iyi olur şimdi o 2'ye 1'ler.
Ki öyle 3'e 1'ler de vardır ki 4'e 2'ler gibi gelir 2'ye 1'lere takviye verir, yürür gider yani. Hani bu arı 20 gün sonra ne olur?
26 mesela.